Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Konumuz tevazu. Tevazu kelime manası itibariyle kendini büyük görmemek, kendinden küçüklere ise küçük muamelesi yapmamaktır. Alçak gönüllülük tevazunun diğer manasıyla kendisini başkalarıyla bir görmek, başkalarından daha üstün görmemektir. Alçak gönüllülük kibirlenmenin, büyüklük taslamanın zıttıdır. Tevazu beğenilen bir özelliktir. Ancak sınırı çok iyi ayarlanmalıdır. Kişinin şahsiyetini, vakarını ortadan kaldıran hafif meşreplik tevazu değildir. İnsan büyüklük taslamamakla birlikte zamanın ve yerin gerektirdiği davranışı göstermelidir. İnsan mevkisi, makamı ne olursa olsun Allah'ın kulu olduğunu unutmamalıdır. İslam tevazuya çok büyük önem vermektedir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu özelliği hem üzerinde taşımış hem de sözleriyle bizlere tavsiye etmiştir. Tevazu sahibi insanlara mütevazi denilir. Tevazu sahibi insanlar kendilerinden aşağıda olan insanlara küçük muamelesi yapmaz, onları hor ve hakir görmezler. Arkadaşları arasında ise büyüklük taslamazlar. Tevazudan uzaklaşıp kibirlenmeyi benimseyenlerin karşılayacakları kötü sonuç konusunda Peygamberimiz şöyle buyurmuştur. Kalbinde zerre kadar kibir bulunan kimse cennete giremez. O halde Müslüman mütevazi ve alçak gönüllü olmalı, her türlü gurur ve kibirden sakınmalıdır. Tevazuya dair bir hikaye. Hikayemiz Hazreti Mevlana'nın Mesnevisinden. Kendini beğenmiş Arap gramercisi bir nahivci, Boğaz'dan karşıya geçmek için bir kayık kiralamış. Kayıkçı alçak ve alçak gönüllü bir insandı. Olgun ve alçak gönüllü bir insandı. Hiç ses çıkarmadan küreklere asılıyor, yolcusunu sağ salim karşıya geçirmek için çırpınıyordu. Denizin orta yerine geldikleri sırada bilgin küçümser bir eda ile "Hiç gramer okudunuz mu?" diye sordu. Kayıkçı "Hayır efendim" dedi, "ben gramer bilmem." "Vah" demiş bilgin, "ömrünün yarısı gitti." Böyle bir süre ilerledikten sonra rüzgar şiddetini artırmaya devam etmiş. Kayıkçı olağanüstü bir güçle kurtulmaya, sağ salim kıyıya geçmeye çalışırken görmüş ki artık kurtuluş ümidi yok. Bu sefer bilgine dönüp sormuş, "Efendim yüzme bilir misiniz?" Bilgin "Bilmem" demiş. O zaman kayıkçı "İşte sizin ömrünüzün tamamı gitti" demiş. Nasrettin Hoca'dan ise bir fıkramız. Akşehirler bir gün hocaya takılmışlar. "Hocam, senin evliyalardan olduğun söylenir. Bunun aslı var mıdır? Bize keramet gösterir misin?"
Hoca da hiç bozuntuya vermeden aslı vardır, bizde de bir şeyler var gibisinden konuşmuş. Hocam o zaman bize bir keramet göster demişler. Mesela şu karşıdaki ağacı çağır demişler. Hoca çınar ağacına ey çınar yanıma gel demiş. Tabi ne gelen ağaç var ne bir şey. Hoca ne oldu demişler, ağacı getiremedin. Hoca tabi ağacın yanına gitmiş. Demiş ki bizde kibir yoktur demiş. Ağaç gelmezse biz ağacın yanına gideriz demiş. Sadi Şirazi'nin bir sözüyle akıllı seçme insanlar mütevazı olurlar. Meyveleri olgunlaşmış ağaçların başlarını yere eğdikleri gibi demiştir.